Sene bin dört yüz elli beş.
Sene bin dokuz yüz on dört.
Fatih daha İstanbul'u yeni fethetmiş.
Bir baktım Fatih Sultan Mehmet.
Harıl harıl sarayda istihdam çılgınlığı var. Tabi.
Düşman dedi bizim bu akşam dedi anamızı sikecek dedi.
Hal böyle olunca büyük büyük dedem Ziyaoğlu Hasan başvuruyor tabi. Mülakatlar, işte yabancı dil bilgisi falan soruluyor o zaman.
Uh, how are you?
İşte bir şekilde ee, bir yerden bir torpil morpil bir şey buluyorlar. Saraya giriyor. Sarayda kantinci. Tabi.
Bir açıl amına koyayım, açıl bir ya, açıl. Bu poğaça bitmeyecek ya. Tek sıra ol. Ne yapıyorsun aslanım sen ya?
Dededen kalma bir sarayın adamlığı var bizde de. Ha işte gel zaman git zaman bir şekilde geldik Kalradya'ya. Kalradya topraklarındayız. Sarayın adamı olacağız.
Sarayın ee... adamı benim oğlum.
Ee, medeniyet. Medeniyet. Sarayın adamı. Nerenin adamı olalım? Hangi sarayın adamı olalım acaba? Aha. Nerede? Nordlar, Kergitler, Vaegirler. Ondan sonracıma diğerlerinin adını unuttum. Rodoklar falan filan. Neyse. Kuzayitler gibi geliyor ya. Kuzayitler yap. Kuzayitler yapalım ya. Of. Bu ne?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Ses perdesi.
Onward! Hold your ground!
Bu ne?
Charge!
<laughs> Oo, bu ne oğlum?
Fall back! To ladders!
Ananı sikeyim. Adamdan testosteron aktı.
Line formation!
Yani bu işte fena değil. Bu, bu iyi gibi. Of. Yani bilemedim. Bilemedik. Şöyle, şöyle bir şey yapalım. Boy. Boyu uz- çok da uzun olmasın ama biraz böyle heybetimiz meydana gelsin böyle bir.
Bak döşüme, bak döşüme.
Şöyle, şöyle bir şey yapsam. Bu ne bu? Fazla cime gitmiş bu.
Yani şöyle biraz yaptı. Yapı olsun ya. Boy da uzun. Ne yapayım? Hayalimdeki erkeği mi yapıyorum? Ne yapıyorum amına koyayım? Ee, tamam geç. Yani buraları çok karıştırmanın bir manası var mı? Buraları rastgele yapabiliriz gibi geliyor. Bu tipler ne oğlum bu tipler? Ben anlamıyorum. Abi Orta Asyalı seçtik diye mi? Gözler böyle olmasın ya. Çok Türk olmayalım abi. Aşırı Türk olmaya gerek var mı ya?
Rahatsız mı oldun?
Şekilli bir şey olsun abi. Bu ne amına koyayım? Bu ne oğlum? Hiç sıfır Türklük bu arada. Hiç Türklük ananı <laughs> avradını. Bu ne oğlum? Dur bir dakika. Yakışıklı bir şey yapalım. Asana va sana. Bu fazla Nordik oldu. <laughs> Biz milliyetçi bir adamız.
Biz milliyetçi, milliyetçi bir adamız.
Bunu seçmek iyiymiş. Okçuluk, binicilik, üf, kabile halk. Yani dedem zaten part time yapıyormuş kantinciliği. O yüzden kabile halkından olmak, okçuluk ve binicilik. Kabile olsun ya. Okçuluk. İyi ok atarım. İyiyim ya. İyiyim iyiyim. İnsan ilişkilerinde iyiyim. Vay, at üstünde okçuluğa ben devam etmek istiyorum. Okçuluk alacağım. Küçük hayvanlar avlar. Avlardım. Çok severim avlanmayı. İzcilerle birlikte at sürdüm. At üstünde yaşadım ben bu hayatı.
Ay çıkamıyoruz ki. Hep böyle at üstünde.
Bir akıncıyı etkisiz hale getirdim. Onun anasını s**. Devam. İsmini gir. İsmim Ilgay'dan şu an aklıma geldi. Abi ismim Ilgaz olsun mu? Vallahi güzel olmaz Ilgaz. Bence güzel isim. Böyle bir şeye benzedik. Arkada da atımız, atımız var. Atımızın ismi Selahattin bu arada.
İsmi ne bu güzelliğin?
Selahattin.
Selahattin. Atın adı.
Evet.
Senin isim?
Beyaz Saray.
E, artık oyuna başlayalım. Kaç dakika oldu lan? yirmi dakika olmuş. Şöyle bir kazat dedim.
Brother, it's been three days now we've been tracking those bastards.
Ne oluyor lan? üç gündür o alçakların izini sürüyorum.
I think we're getting close.
Nusun kim lan? Kardeşim mi?
We need to think about what happens when we catch them. How are we going to rescue our brother and sister?
Onları yakaladığımızda onunla dövüşmemiz gerekiyor. Jatu'yu ve Alke'yi nasıl kurtaracağız?
Are we up for a fight?
Dövüşmeye hazır mıyız?
Are you sure about that?
Eğitimi geç. Yes.
All right then. One of our
Falan filan. Bunlar hep falan filan dersin. Önemli değil. Soyadını mı seç? Ilgaz Dağı. <laughs> Dağ. Nasıl soyad? Ilgaz Dağı. Ilgaz yere bakan yürek yakan. <laughs> Et sagolera nokta com.
Crazy boy alt tire Aykut feat ceza et hotmail nokta com.
Yılmaz oğulları. Nasıl? Ilgaz Yılmazoğlu. Yılmaz. Hmm. Bitti. Soyad güzel. Sancağının sembolünü belirle. Oğlum çok fazla seçim var ya. Karar veremiyorum ki. Y harfi var mı? Y. Şu Y'ye benziyor biraz. Yılmazoğulları hani. Y biraz fena değil gibi. Yüz yıl önce doğdu şanlı efsane. Boyut. Boyut büyüt ya. Kocaman olsun. Siyah üstüne sarı. Ya da sarı üstüne siyah. Ananı sikeyim. Çok güzel olmadı mı? Ben bayıldım bu arada sancağa. Güzel. Hoşuma gitti. Oyun kasıyor ama ya. Kasmaması lazım. Ayarlar. Performans. Ne oldu oğlum oyuna? Artık kasmıyor. <laughs> Evet. Biraz daha iyi gibiyiz. Şimdi ne yapacağız? Görevimiz var. Görevimiz, kardeşlerimiz var. Onları kurtaracaktık herhalde. Klanını kur var. Falan filan. Biz önce klanımızı kuralım. Ne diyor? Dinarlarını bin arttır. Dinar kazanacağız. iki bini yirmi adama çıkartacağız. Klan rütbesi nam elli olacak diyor. Yoldaş edinilecek.
Saygınlık kazanılacak.
O zaman T V A köyüne, köyüne bir gidelim. Köye bir gidelim abi. Abi köylü milletin efendisidir. Saldırgan bir eylemde bulunma. Şaka yaptım. Asker toplayalım. Kim bu ne diyor? Seviye altı ne diyor? Bu asker almaya yetecek kadar ilişkin yok. T V A'dan Apis'in Acemi İmparatorluk askerini alalım. Orman haydutları varmış. Kes, bizi lütfen görmeyin. Sığınak varmış etrafta lan. Asker topla. Gel abi. Ne dedin? beş kişi mi olduk? Bunun görevi mörevi var da. Önce bir şu arkadaşlara bir dalalım mı? Ne diyorsun? Gel gel. Gel gel. Orada dur. Bu bir soygun. Cesaretin varsa benimle dövüş. Belki bir çözüm olur. Dövüş ulan köpek. Asker mi gönder? Saldır. Bunları var ya. Ya biz de karşılaştıklarına pişman olacaklar abi. Saldırın oğlum, ne bekliyorsunuz? Oğlum köy halkını rahatsız etmeseydik ya. Allah bismillahirrahmanirrahim. Sizin ananızı. Şu bir. Gel gel. Gel gel gel. Şerefsiz evladı, öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Lan haydutların eline geçtik ya.
Lan oğlum daha yeni başladıydık ya. Allah belanızı versin. Ya biz de karşılaştıklarına pişman olacaklar abi.
Gidin lan, beni yalnız bırakın! Defolun! Defolun!
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Ulan ne hayatlar var ya. Haydutlar tarafından esir alındık. Lan oğlum şunları kesin ya. Dört tane haydut. Oğlum sizi dövmezsem benim de adım Emre değil ama. Kaçtığım gibi sizin tekrar gireceğim size. Hadi lan. Ne diyor? Su, pro, sükten ısrar, fırsat yakalayıp kaçtın. Kaçarım lan. Gelin lan buraya. Köpek herif. Gel gel. Dalsana lan şunlara. Niye dalmıyor? Ne oluyor şu an? Heh. Gel gel. Gel. Aman kodumun oğulları gel. Gece gece adamın asabını bozmayın. Adamın asabını bozmayın. Allah belanı versin senin. Allah canım azmış lan. Bak hala ok sıkıyor. Hala ok kullanıyor. Gel buraya. Allah belanı versin senin. Gel. Gel gel. O oku götünüze sokacağım. Gel. Gel gel. Gel gel. Yanaş buraya. Babaya gel babaya. Sıkma. İbiş. Ah bir kalkanım yok ki. Ah bir kalkanım yok ki. Sıkma. Sıkma. Sıkma lan. Ananı avradınız. <laughs> Ya ben sarayın adamı olacaktım ya. Benim ne işim var? Sıfır adam. Ben bile yokum. Sıfır. Ee, ticaret. En ucuz kalkanı ne kadar abi? Kalkan. Kalkan. Evet. Ebenin. dört yüz on iki. Daha ucuza var. yüz seksen beş, yüz bir, doksan beş.
Adam sikiyorsunuz burada.
Güçlendirilmiş küçük süvari kalkanı. Bunu alalım ya biz. Nerede onlar? Nerede onlar? Hani? Göremiyorum abi. Ulan var ya, bir haydut bulursam. Neyse. Anca asker toplayalım. Asker. Gel abi. Ne yaptık? altı yüz elli beş, beş yüz otuz beşe düştük. Kaç kişiyiz?
on dört kişi olduk. Güzel abi. Şu arkadaşın görevi varmış. Bir konuşalım.
Oi, sorry, I don't think I know you.
Selamun aleyküm. Ben Ilgaz. Sen kimsin? Kanun kaçaklarının hepsini yakalayamazsınız efendim. Ama eğer en azından birkaçını, mesela iki eşkıya çetesini etkisiz hale getirdiğini duyursa gibi gibi. Tamamdır. O iş bende. O iş bende. Bende o iş bende. Şimdi bir biraz şöyle haydut yakalayalım mı? Ama bunlar benden kaçacaklar doğal olarak. Yani sığınak etrafında üç asker niye? Açlıktan kıvranıyor mu? Oğlum niye söylemiyorsunuz lan? Koyun kalsın şimdi. Abo, oğlum desenize ya. Oğlum ayıp etti. Ayıp sıçtınız yani şu an. Aha. Gel lan buraya. Eşkıya. Saldır. Kalkanı almamışım. Oku öyle biraz daha at. Ananı. Ya ben gene öleceğim. Beyler şunlara bir dalın ya. F bir F üç ya, saldır ya. Tırpanla gelmişler ya.
Öyle ölmem amına kodum. Pompalıyla vur, pompalıyla.
Alın ananızı. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Allah belanı versin, gene öldüm ya. Oğlum saldırın lan. Saldırın lan, hızlandır.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ya gene kaybettik ama. Ya haydut nereden buldu ya? Şeyi, atı. Kalkanı almadık. Kalkanı alsak böyle olmazdı. Kaç anasını avradını <laughs> sikeyim, kaç. Ya şöyle üç kişi. yüzde yirmi beş canım var ama. Lan oğlum. Ilgaz'ı bırak. Sana bak çok iyi bir, çok iyi bir şeyim var benim şu an sana. Çok iyi bir teklifim var. Ee, on dinar. Bu devirde iyi para. Bak. Bu devirde iyi para.
Sen bana on dinar ver. Ben sizi bırakayım. Sen bana y- otuz dinar ver, ben seni bırakayım.
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi? Ben yetmiş beş lira alacağım. yetmiş beş lira taksi yazdı diyorum sana ya.
Hadi ben de sana on beş dinar vereyim. Ne diyorsun? Beni de bırak. O zaman oha, sadece şey yapınca teklif veriyormuş. O zaman sen bana elli beş dinar vereceksin.
on lira on milyar mı yapıyor oğlum?
Evet.
O zaman bir milyar vereceğim.
Amına koyayım. Kaç kişiler bunlar? <laughs> Ben bir geri zekalıyım ya. Allah, taş atıyorlar. Oğlum bir tane isabet öleceğim. Oğlum tarih çıldırmak üzereyim ya.
Hayırlı geceler.